Var mı? Hiç yok ya. Yetkili olmayanlar yukarıya geçsin. Abim sen de yukarıya geç. Dumandan etkilenmeyin hadi. Hadi benim paşam.
Ya fark etti ulan ben işte gittim oraya.
Enişte aşağı kapı anahtarı nerede?
Anahtar Mehmet'te.
Abi hepsi orada kaldı.
Nerede başladı yangın ilk olarak?
Bilmiyorum ki.
Gördüğün yer neresi?
Yok. Var mı?
Ha?
Davut abi ateş.
Bağırdım ben sebzede. Ya geç çatıyı.
Birine zarar gelmemiştir değil mi bu saatte? Tamam abi. Olsun. Yenisi olur, yapılır. Cana gelmesin.
Oktay.
Halil abiler nerede? Arabada mı?
Şu anda buradan gidiyor. Bura hızlandı oraya.
Evet, sen yanımda ayrılma.
Tugayın alt kısmındaki orta alanda bulunan bu nakliyata araç sürücülerine de ulaşıldı, kamyonlarını alıyorlar. Tamam.
Anlaşıldı.
Kurtarmasak adamla takla. Vallahi takla.
Sizlere.
He, ben çıkarttım adamı ya. İçeriden çıkarttım.
Uyuyor muydu?
72 takip ettim.
Yok ya. 10 şişe yuvarlamış. Ne var?
Anlaşıldı efendim.
İçeriden çıkarttım ama sesim de kalmadı. Son kuvvetimi kullandım, attım dışarı abi, ne yapayım? Okeydi, kahveden geliyorduk biz. Okey attık kahvede. Saat 11'e 10 geçe geldik. Tam böyle geldik buraya. Pat pat.
Öteki çatı tarafı da yanıyor.
Arkadaşlar çatı yanıyor. Bak o üzerinize o kiremitler düşmesin mi?
Haber 11'de görüşürüz.
Allah'tan ön tarafa geçti.
Nasıl gördün adamın kafasına vallahi
Bunlar ev sahibi ya.
Ev sahibi nereye gitti? Yanımdaydı ya.
Burada burada.
Ev sahibi. Ev sahibi. Anne.
Orada. Alkol var ya. Içmişsin, çekmiş kafayı. Vermiş borusunu dibine.
Yapacak bir şey yok aga.
Çek abi, bu arkadaş da çek. Oyadaş yetkilileri geldi de.
Şunu sadece şunu. Baretini verdim. Senin baretin var ya simsiyah oldu. Bak görüyor musun? Reis. Dayı. Baretin işi bittiyse alalım ya. Baret verdim içeri bir tane. Sarı baret. Gel ya, verirler verirler.
Boğazına içsene. Herkes içti ama boğazına içti. Böyle içmez. Ay ben dua et. Hülya'nın oğlan da benim oğlan feryat ediyor millet. Ya imdat diyor, kurtarın diyor. Ya da gece yarısı olaydı tamam. Yanar, biz de yanardık. Senden bize kurtar. Kim nereye gider?
Adam varmış, genç birisi, genç varmış içeride. Sarhoş birisi varmış içeride. Ha şu almış, şu almış içeride. Sarhoş.